Roblox'ta UGC almak birçok oyuncu için heyecan verici bir deneyim. İlk adım Roblox platformuna giriş yapmak. Ardından UGC içeriklerini bulmak için Avatar bölümüne gidin. Burada kullanıcıların oluşturduğu özel eşyaları keşfedeceksiniz. Farklı kategorilerde birçok seçenek mevcut. Eşya seçerken göz alıcı tasarımlar ve ilginç temalar arayın. UGC içeriklerini Robux kullanmanız gerekiyor. Robux, Roblox'un sanal para birimi. Eğer Robux'unuz yoksa oyun içi görevleri tamamlayarak veya satın alarak kazanabilirsiniz. Bir eşya beğendiyseniz üzerine tıklayın ve satın al seçeneğini seçin. Hızlı bir şekilde hesabınıza eklenir. Unutmayın, bazı içerikler sınırlı süreli olabilir. Bu nedenle beğendiğiniz bir şeyi hemen almak iyi bir fikir. Ayrıca UGC içeriklerini arkadaşlarınızla paylaşmak da çok eğlenceli. Kendi tarzınızı oluşturun ve sanal dünyada dikkat çekin. Roblox'ta UGC almak, yaratıcılığınızı serbest bırakmanın harika bir yoludur.